HVAC'ın H'si heating, ısıtma, HVAC'ın V'si ventilation, havalandırmayı gördükten sonra HVAC'ın aslında AC'si, AC'si, air conditioning'e gelmiş olduk. Evet, şartlandırılmış havayı genelde kanal sistemiyle dağıtıyoruz. Hem yatırım maliyeti hem de işletmesi oldukça pahalı bir sistem. Bakalım bir klima santraline. Bakın, üst kottan bir hava verme işlemi. Burada ama genelde ısıtılmış, soğutulmuş, iklimlendirilmiş havayı veriyoruz. Ve kapının üstündeki bir kottan da geri alıyoruz. Bunun bir kısmını dışarıya atarken bir kısmını da filtreleyerek temiz havaymış gibi dışarıdan gelen temiz havayla karıştırıyoruz. Yine benzer bir örnek. Supply air dediğimiz bu dağıtılan hava içeriye yine ihtiyaca binaen bir ısıtma konulmuş buraya. Daha sonra toplanan havanın bir kısmı dışarıya atılırken bir kısmı da tekrar return air, supply air ile karıştırılarak ya da dışarıdaki havayla karıştırılarak tekrar besleme havası olarak veriliyor. Yine başka bir örnek bakarsak asma tavanın içinden egzoz yapılmış. Yaklaşık 40 santim kayıp var. Yükseltilmiş döşemenin üstünden de içinden de iklimlendirme havası verilmiş. Burada da 16-18 derecelik soğuk bir hava verilmiş. Yaklaşık 30-35 santimlikte bir yükseklik kaybı var. Evet, AHU kelimesini bilmek gerekiyor arkadaşlar. Projelere baktığımızda, özellikle mekanik projelere baktığımızda çatıda ise cihazların yerleri çatıda AHU1, AHU2, AHU3 diye gösterimler göreceğiz. Bu Air Handling Unit aslında hava işleme üniteleri olarak çevirebileceğimiz yerleşmiş bir terim. Central Plant Package Unit, merkezi paket üniteler ve rooftop çatı üniteleri olarak da RTU olarak da adlandırılıyor. Yani AHU'yu ve RTU'yu projelerde görürseniz bunun aslında havalandırma ya da iklimlendirme daha doğrusu projeleri olduğunu anlayabiliriz. Evet, birçok elemanın çatıda olduğunu, genellikle bunların da yer kapladığını daha önceden konuşmuştuk. Bakarsak bu ekipmanlar genelde dikdörtgenler prizması şeklinde ama ihtiyaca ve kapasiteye binaen iki katlısı, daha uzunları, daha büyükleri, daha küçükleri olabiliyor. Hatta dikey versiyonları da var. Ama bunların yer kapladığını unutmayalım arkadaşlar. Az önce baktığımız bir havalandırma sistemi vardı. Bu makinenin içine aslında biz başka modüller ekleseydik nedir? Ön ısıtma, Soğutma, ısıtma, nemlendirme gibi. Bu sefer bu işlemin ismi aslında iklimlendirme olacaktı. Yani aslında havalandırmayı daha bir üst versiyona geçirirsek havanın nemiyle ve sıcaklığıyla oynadığımız, biz buna iklimlendirme diyoruz. İklimlendirme ekipmanları arkadaşlar çeşitli zonları da besleyebilir. Bu şekilde enerji verimliliği sağlanabilir. Yani bütün binayı tek bir kanalla dolaşmak yerine ya da bir bina grubunun birini ya da binanın bir kısmını çeşitli zonlara besleme yapabiliriz. İhtiyaca binaen gidebilir. Şimdi günümüzde arkadaşlar sıcak hava ve soğuk havayı gelen, yani bu sıcak hava ve soğuk havanın iki kanaldan geldiği ve bunu ihtiyaç doğrultusunda karıştırarak aynı aslında banyodaki musluklarda olduğu gibi istenen serinlikte ya da sıcaklıkta hava veren sistemler var. Bunlar çift kanallı oluyor. Bir de bunun yani bir kanaldan ısınmış hava gidiyor. Bir kanaldan soğutulmuş hava gidiyor. Bir de egzoz havası olduğunu söylersek bir kanaldan 3 tane kanalı çıkıyor. Yani aslında kanal sayısı arttıkça konfor karşılama miktarı da artıyor diyebiliriz. Evet, yine alçıpan tavanlardaki etkisinden kanalların bahsetmiştik. Sprinklerin etkisinden bahsetmiştik ve alçıpan tavanlarda bir müdahale kapağı bırakılması lazım demiştik. Mimara notlar. Şimdi arkadaşlar bir mekanik oda deyince aklımıza kazan dairesi gelecek. Kazan dairesi. Yine arkadaşlar bu klima santrallerinin, air handling unitlerin konması gereken bir oda ya da çatıda alan belirlenmesi gerekiyor. Genelde bunların merkezi simetri noktalarını, simetri eksenlerinde olması yerinde olacaktır. Kanal boyutlarını en küçük tutabilmek adına. Kanallar asma tavan yüksekliğini etkiliyordu. Eğer ki akustik açısından özel bir yerde çalışıyorsak nedir? Bir performans salonu olabilir, bir tiyatro olabilir. Bir akustik uzmanıyla çalışmanız gerekiyor. Bu yine makine mühendisiyle mimarinin kesiştiği bir yer. Hava girişi ve hava egzoz çıkışları birbirine bakmamalı. Aralarında 3 metre olmalı ya da başka yönlere bakmalı ki şöyle bir anımız olmuştu Davutpaşa'da 2010'lu yılların başında bir konferans merkezini düşünürsek oranın temiz havası ya da işlenecek çekilen havası kantinin atış havasına bakıyordu. Yani kantinden çıkan yağlı tost, buharlı pis havası diyelim, konferans salonunun içine basılıyordu. Ve konferans salonu çoğu zaman tost kokuyordu. Daha sonra birbirine bakan bu atış ve alış ters yönlere çevrildi. Evet, klima santralleri için büyük alanlar gerekiyor. Klima santralleri arkadaşlar %10'u ile %4'ü arasında zemin alanının yer isteyebiliyormuş.
Yine şaftların belirlenmesi noktasında size önemli görevler düşüyor arkadaşlar. Bir şaftı görüyoruz burada. Asansörle merdivenin arasında. Aynı boyda bir şaftı da merdivenin yanında görüyoruz. Şimdi buraya koyduğumuz kanal birincisi temiz hava, taze hava diyelim. İkincisi kirli hava. Burada birkaç boru da var mutlaka diyelim. Hem bunu monte etmek hem yarın öbür gün buraya erişmek çok zor. Ancak aynı uygulamayı burada baktığımızda hem insanların burada beklenen bir alan burası merdiven ve asansör. Hem insanları rahatsız etmeyeceğiz hem de kolaylıkla ulaşılabilecek. Evet, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Fan coil'den bahsetmiştik. İçine sıcak su verdiğimizde fanıyla birlikte sıcak hava üfleyen, soğuk su verdiğimizde soğuk hava üfleyen bir ekipmandı. Hatta okulumuzdan da bir örnek vardı. Ona bakalım tekrar. Hemen gözümüzün önüne gelsin diyeceğim. Burası Elektrik Elektronik Fakültesi. Bu ekipmanlar sıcak suya bağlı olduğu zaman sıcak üflüyorlar. Şimdi fan coil ünitelerine biz soğuk su da bağlayabiliriz. Bu sefer kazan yerine chiller dediğimiz, İngilizcesinden geçmiş chiller dediğimiz ekipmana bağlıyoruz. Bu sefer içinden soğuk hava geçtiği için, soğuk su geçtiği için soğuk hava üflüyor. Önümüzdeki sisteme bir bakalım. Bakın bir ne diyelim? Air Handling Unit'ten, hava işleme ünitesinden içeriye hava veriliyor. Buna ek olarak arkadaşlar bakın fan coil üniteleri kasetli tip yerde de olabilir, duvar tipi de olabilir. Hem kazandan hem çillerden bağlantı yapılmış. Tabii dört borulu olursa aynı anda ikisinden ya da iki borulu olursa da duruma göre yaz aylarında çillerden, kış aylarında kazandan bağlantı yapılarak ısıtma ya da soğutma sağlanıyor olacak. Bunların da boruları var. Evet, çiller pahalı ekipmanlar, kazan gibi oldukça büyük yer kaplayan büyük ekipmanlar. Çilleri de duymuş olalım. Fan coil'den bahsetmiştik arkadaşlar. İçinde bir fan var. İçindeki suyun sıcaklığına ve soğukluğuna göre içeriye sıcak veya soğuk hava üflüyor. Evet, bunu biliyoruz. Bilmemiz gereken bir şey, bakın salon tipi dediğimiz ünite ya da kasetli yer tipi dediğimiz ünite, tavan tipi dediğimiz çeşitli tipleri var. Bunları diğer iklimlendirme tesisatlarında da göreceğiz. Ama ve lakin bunların duvar tipi, gizli tip, kaset tipi, kanal tipi olanları da bilmek gerekiyor. Örneğin içinde bulunduğumuz sınıfta arkadaşlar şu an salon tipi var. Şu dikey üniteden var. Siz belki bu alanda bunu görmek istemiyorsunuz. Bu ünitenin olmasını isteyebilirsiniz. Makine mühendisliği söyleyerek ya da asma tavanın içine bu kasetli tipin gömülmesini isteyebilirsiniz. Dört yöne üflüyor.
Evet, bu da sol tarafta Harbiye'deki, pardon, Halaskargazi'deki Atatürk evi. Evet, müzelerin iklimlendirilmesi biraz farklı bir konu. Ama iklimlendirme en nihayetinde. Sağdaki gibi bir fan coil soyulmuş ve bir kutunun içine alınmış. Burada da kumandası var. Bu şekilde iklimlendirmeyi sağlıyor. Şimdi biz yerden ısıtmadan bahsederken bunun aslında radyant ısıtma olduğunu söylemiştik. Duvardan ve tavandan yapılabildiğini de söylemiştik. Bir diğer nokta tavandan soğutma yapma. Chilled beam ya da chilled ceiling olarak geçiyor arkadaşlar. Çatıya konulan aparatlar vasıtasıyla ki bunlar burada gördüğümüz gibi asma tavanın üstünde olabilir. Asma tavanın içine de gömülebilir. Buradan soğuk hava geçtiği için, pardon, soğuk su geçtiği için radyant soğutma yapıyor bu sefer. Aslında tam tersi. Biz içerideki nesneler tavana doğru enerji vererek soğuyorlar aslında. Bu şekilde yapılan bir uygulama. Bunun da detaylarını istiyorsanız araştırabilirsiniz. Ama yerden ısıtma yapıp bir binada tavandan da soğutma yapabilirsiniz. Şimdi ortam olarak ya da medya olarak iki akışkanımız vardı. Biri suydu, biri havaydı. Suyu kazanla ısıtabiliriz, suyu çillerle soğutabiliriz. Yine havayı da klima santralleriyle soğutabiliriz. Hani ikisinde de suyu kullanıyorsak tam sulu, ikisinde de havayı kullanıyorsak tam havalı sistemler diyoruz. Bunun karışımı olursa da sulu havalı ya da indüksiyon sistemleri olarak anılıyor uygulamada. Evet, ayrık sistemlere gelirsek, şimdi evimizdeki klimaları biliyoruz. Bir iç ünitesi var, bir de dış ünitesi var. Biz bunlara ayrık sistem olarak diyoruz. Sağda gördüğümüz aslında Amerikan tipi klimalar ayrık olmayan sistemler. Dış ünite enerji alışverişini değiştiriyor aslında. İç ünitede o enerjiyi diyelim dışarı, içerideki kişilere aktarmış oluyor. Split klimalar, bunların yine iç üniteleri aynı fan coil'lerde olduğu gibi değişiyor. Tavanda asılı duran kaset tipi, yine kanallı olan, asma tavanın içine gömülen duvar tipi, salon tipi dediğimiz tipler var. Bunların hangisini istediğimizi, hangi tipi seçebileceğimizi, hangi tipin mimari tasarımımızla uygun olduğunu gözden geçirmemiz gerekiyor. Multisplitler var. Multisplit klimalarda arkadaşlar aynı anda 10 adet üniteyi besleyebiliyor. Bir üniteyle 13 üniteyi beslemek oldukça mantıklı. Bakın soldaki görsel oldukça güzel Türkiye şartlarında. Belki Türkiye'den de değildir, emin değilim ama aynı hizada dizilmiş klima üniteleri. Bir kata 3 adet klima düşüyor. Aslında tek bir üniteyle çözebilirdik. Bağımsız meskenleri 3 adet iç üniteyi besleyerek. Yine bakın bir adet dış üniteyle 1, 1, 2, 3, 4, 5 farklı iç üniteyle ya da 4 farklı iç üniteyle, 3 farklı iç ünite 4 adet noktada ya da sayıyorum tekrar. Evet, 5 adet noktada çözüm sağlanmış. Bu konsol tipi duvara dayalı şekilde duruyor. Kanal tipi, duvar tipi bildiğimiz tipler. Bir de son olarak bilmeniz gereken eğitim fakültesinde ve iktisadi idare birimlerde var. VRF sistemleri. VRF sistemleri de tek bir üniteyle 50'ye yakın iç üniteyi, dış üniteyle 50'ye yakın iç üniteyi besleyebiliyoruz. Bunun da yine çeşitli tipleri, iç üniteleri var. Bunların hangisinin tasarımınızla uygun olduğunu düşünmek de sizin elinizde. Son olarak ABD'deki pencere tipi klimalar. Camın bir kısmı iptal edilerek ısıyı atan kısmı dışarıda, içeriye soğukluk veren kısmı içeride kalıyor ve bu şekilde de sonlandırmış oluyoruz. Teşekkürler.